Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. 3-5 gün beklemenin ardından Harley'imize kavuştuk. İstanbul'dan geldi Harley. Transferle geldi. Bir saat önce falan geldi. Gittim plakasına falan çıkarttım. İlk sürüşü de birlikte yapalım istedim. Hem de neden Harley'i aldım, neden böyle bir şeye karar verdim, onu bir konuşalım istedim. Herhalde şuna basarsam çalışacak. Abi bu ne? Ya diğer motorlarıma alışmışım. Ayağımı geriye atıyorum. Kusura bakmayın, eldivenler ve mont Harley'e uygun bir mont değil belki ama ben öyle şeylere çok takılmam. Bir de motoru alayım. Eğer beğenirsem ondan sonra gider ekipman alırım diye düşündüm. Hemen şimdi gidip bir deri mont, bir böyle yarım kask almak istemedim. Kullanıcı deneyimini şu an paylaşmayacağım çünkü daha yeni biniyorum. Şu an motoru çözmeye çalışıyorum. Allah'ım ya Rabbim. Vites neredeydi? Ha. Eski Harley'cilerden kim kaldı be? Ya en korktuğum şey titreşimdi. Hala en korktuğum şey titreşim. Bakalım biraz daha aşağıda hızlanınca titreşimi kontrol edeceğim. Vites göstergesi yok ama herhalde birinci vitesteyim. Titreşime bak abi. Sol tarafta var da sağ taraftaki aynada yok. Allah'ım Allah'ım, sese bak. Kaçla gidiyorum? 100'le. İyi titreşim var. Ama ben bunu alırken zaten şehir içinde falan kullanırım diye aldım. Evet, gidonda da iyi titreşim var. Yani şimdi Goldwing'den sonra, GS'den sonra titreşimli gelebilir. Bir deneyelim bakalım bu neymiş bu Harley Davidson. Doğru modelini aldım mı almadım bilmiyorum. Ha bu arada nasıl aldım onu anlatayım hemen. Bir tane arkadaşım var. GS'i ve Multistrada'sı var. O baktım en son bir Harley almış. Aradım onu, dedim ki ya bu Harley nedir ne değildir, neden Harley aldın dedim. O da bana dedi ki git bir tane Harley al, sür, eğer beğenmezsen aynı aldığın fiyata ben senden geri alacağım dedi. Ya çok iddialı konuştu. Öyle konuşunca da ben çok merak ettim. Sonra İzmir'de bir arkadaşım var. Uzun yıllardır iyi tanıdığım bir arkadaşım. Eskiden beridir Harley'ci. Hiç başka motor kullanmadı. Onu aradım. Dedim bana bir tane Harley Davidson lazım. Başlayacağım, yeni başlayacağım işte. Başlangıç motoru ya da işte ne tavsiye edersin? Bu Fat Bob, Fat Bob mu, Fat Bob mu artık ne diyorlarsa. Sonra o da başka bir Harley'ci abinin motorunu buldu bana. Ben neredeyse 10 gündür falan bu motoru aldım ama ha geldi ha gelecek. İstanbul'daydı, bakımdaydı. Bugün geldi, elime ulaştı. Motoru alma hikayem böyle. Şu an ilk izlenimim 113'te falan gidiyorum. Biliyorsunuz ben çok fazla hız yapmayı sevmem. İyi yani, bu şekilde ben şehir içinde falan kullanırım bunu. Ama belli de olmaz, bakarsın bir hafta sonra satarım. Ya da bir ay sonra satarım. Biraz hevesimi alayım. Biraz makineyi çözeyim. Bir dakika, sağa sinyal vereceğim. Ya bak saçmalığa bak. Bir dakika. Ha. Şu an sinyal yanıyor mu? Yanıyor, evet. Motosikletin kullanıcı deneyimini şöyle birkaç bin kilometre yapıp da anlatmak istiyorum. Şu an ezbere konuşmak istemiyorum. İlk izlenimim, yola çıktım. Şehir içinde kullanmadım. Çünkü ben yeni bir motor alınca şehir içinde daha motoru yani çözmeden, işte dinamiklerini tam olarak anlayamadan şehir içinde kullanmak istemiyorum. O yüzden şöyle biraz yola çıktım. Hadi biraz gazlayalım.
Sese bak ya. Ayağımı nasıl koyacağım onu bilmiyorum. Yalnız ayağımı bir çekersem rüzgar uçurabilir. Buna bir de benden önceki sahibi sağ olsun sevgili abim Levent abicim cam taktırmış. Arkaya sisi bar taktırmış. O yüzden motosiklet hem dolu bir motosiklet, bir de bunlarda Stage 2 diye bir şey varmış. Bunda Stage 2 yüklü. Ben onları çok bilmiyorum. Ben motosiklet alırken aksesuar olarak işte yan çantalar, arka çanta, far koruma, ayak genişletme. Yani bizim aldığımız motorlarda bunlar var. Sonradan yüklenen bir yazılım mazılım bilmiyorum yani. Onları falan yaptırmış. Dolu bir motosiklet. 2018 model, 16.000 kilometrede. Yani şu an ilk izlenimim iyi. Bakalım olumsuz yönlerini falan tabii ki de kullanıcı deneyiminde paylaşacağım. Harley Davidson'ımız bu arkadaşlar. Gösterge falan çok tatlı ya. İyi. Şurada bir tane kuru kafa var. Bunu herhalde Levent abi mi yapıştırdı? Motorda var mı bilmiyorum. Oradan bana bakıp bakıp duruyor. Sanki böyle tehlikeli gibi bir şey yapıyor yani. Şöyle 120'nin üzerine çıktığınızda o kuru kafa daha belirgin hale geliyor. Sonra sizi yavaşlatıyor. Yavaş git oğlum, bak ölüm var diyor. Yani dikkat et, ölüm tehlikesi. Çok iyi ya. Bir de vites küçülteyim, öyle gazlayayım. Yok, uzun yol motoru değil. Bunu kesinlikle söyleyebilirim. Şöyle 130'dan sonra titreşim fazlalaşıyor. Bu da bir iki saat yolculuktan sonra uyuşma mı yapar artık, ne yapar bilmiyorum. Romatizma hastasıysanız belki onları düzeltebilir. Bu ne? Haha. Değişik bir şey bu ya. Ama yok, ben şu an ilk aşamada sevdim. Şehir içinde böyle kafeye mafeye gitmeye, yakın mesafelere gitmeye, işe gidip gelmeye ben buna binerim. Harley'ciyiz abi, tarzımız var bizim ya. Bu arada bir şey itiraf edeyim. Bazı arkadaşlarım, abilerim sana gel bir Harley alalım. Bak motosikletle uğraşmayı, motosiklete binmeyi seviyorsun. Gel bir Harley alalım. Harley dünyası güzel. Şöyle farklı, böyle farklı. Daha bilmiyorum yani nasıl bir dünyası var. Ben büyük konuştum. Lütfen büyük konuşmayın. Hiçbir zaman büyük konuşmayın. Yok abi dedim, benim Harley ile işim olmaz. Ne işim olur benim Harley ile? Motorları böyle ağır duruyor işte, sever miyim sevmez miyim bilmiyorum. Ben Enduro'ya alışmışım, GS'e alışmışım, o tür motorlara biniyorum falan. Gönlüm edememişlerdi. Edememişti yani, buradan izliyordur muhtemelen Emre abicim, saygılar. Ama gittik aldık. Bakın R90'ye bindiğim zaman yolun yarısında dedim ki yok, bu motor benim motorum değil. Ama bu güzel abi. Bu gerçekten güzel. Biraz daha özelliklerini falan çözüp anlatabilirsem, detaylandırabilirsem hem de böyle tecrübe ederek daha iyi olacak. Şimdi bunun sürüş pozisyonuna alışacağız. Sonra öbürüne bineceğiz. Makineye bak be. Yok yok, sevdim ben bunu.